Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber kedilerimizi gösteriyoruz. Bir de bir tane dergi aldık biz.
Evet arkadaşlar, bir tane dergi aldık, yani kedi bilgileri.
Kedi dergisi.
Evet, kedi bilgileri öğrenmek için hemen sen şöyle açıp içini falan göster, ben çekeceğim. Sadece dergiyi merak etme.
Arkadaşlar bakın. Şu kedi birisine tanıdık geliyor bana ama hangisine bilmiyorum.
Ay evet, bilmiyoruz.
Şöyle arkadaşlar şurada işte evet.
Haberler var mesela, şey var, tarihi kaçak kedi İtalya'da yakalanmış gibi.
Ben okuyayım mı? Evet. Burada da karizmatik ko- koyunlar bu çiftlikte falan yazıyor.
Ve bakın şöyle şeyler var arkadaşlar. Evet. Bir de şöyle Bahar'ın ıslak sürprizi. Böyle masallar gibi ama gazete arkadaşlar. Şimdi şöyle çevir.
Mırnav Pati'nin günlüğü.
Onu da okuruz. Ama şu an değil.
Tırnak, şirin, bilmem ne bilmem ne.
Burada bilgiler veriyor arkadaşlar yanlarında ama şu an okumayacağım.
Pamuk çok havalı değil mi? Burgeri bir de almış, çok havalı.
Evet. Arkadaşlar bu bizim kediye benziyor aynı, değil mi?
Evet şu. Şu çok benziyor.
Bir de bu anneye benziyor. Bakın bu anne, bu şey ya arkadaşlar mesela. Bu benziyor ya bakın.
Evet şu anneye benziyor.
Ve bunun buraları da şey. Ama şu an kedilerini yalıyor. Neyse. Şöyle mesela.
Ee, arkasını da gösterelim. Başka yeri kaldı mı Eylül?
Yok, başka yeri yok.
Tamam.
Şöyle bir de. Hı.
Şöyle arkadaşlar.
Şurada bulmaca var. Burada okuyacak bir yer var.
Evet. Burada gizli iyilik kartı.
Gizli iyilik kartı. İyilik yap.
Ters olduğu için pek okuyamıyorum.
İzin belli etme. İzini belli etme. Sizden gelen bir kedi gizlice yapılır. Bunu arkadaşlar böyle şeyler yapıyorlar. Ha, bunu böyle bir tane şey yapıştırıyorlar kaba bunu. Bu yüzden kesmemiz için vermişler. Burada da bir şeyler var.
Burada da şey yazmış. Yine gözlüğünü kaybettin değil mi? Arkadaşlar gözlüğünü kaybedenler bu. <laughs> Şaka şaka.
Tamam, bunu biz koyalım yeri, yani gösterdik artık. Şöyle koyar mısın Belinay şunu?
Ha.
Evet, ben bunu koyarım. Tamam, Ela da var bu arada. Arkadaşlar ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Eylül Oyun Diyarı adı da.
Evet. Bu kadarlık.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz. Evet. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın.
Kendim evet.
Bay bay. Bir de Eylül Oyun Diyarı ve Lalisa neydi?
Bye. La la lisan benim, onu şey yapmayın. Arkadaşlar bu arada bizim bir tane daha arkadaşımız var. Adını vermek istiyor musun? İstiyor musun? Heh. Arkadaşlar onun bir tane daha kanalı var ama kendi söylesin, ben söylemiyorum. Evet söyle. Dahyun Dahyun X W W H arkadaşlar bu kanalı tek tek izleyin ve arkadaşımız söyledi.
Dahyun.
Sen kendin söyler misin?
Ee, dur bir dakika.
Kendin söyle.
Dahyun X W.
<laughs> Kendin söylemek istemiyorum.
Dahyun X W H.
Arkadaşlar ben yorumlara bırakırız değil mi adını?
Dur ben söyleyeyim. Ee, arkadaşlar yanlış anladıysanız şöyle.
Evet.
Dahyun X W H.
Evet arkadaşlar ben zaten yorumlara yazarım.
Yani böyle koyacaksınız.
Evet. Neyse yorumlara yazarım ben arkadaşlar. Oradan bakarak kanalıma abone olabilirsiniz.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca Eylül Oyun Diyarı kanalına da.
Bye bye. Evet.
Neyse arkadaşlar. Bay bay, sizleri çok seviyoruz.
Bye.